Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Birazcık uzun bir giriş yazısının ardından makyajımla karşınızdayım. Birazcık uzun olduğunu kabul ediyorum ama Star Wars konseptli bir makyaj yaptığım için bu konsepte bağlı kalmak istedim. Dolayısıyla da o kayan giriş yazısını da bu makyajı da gerçekten size özel hazırladım ve hepsinin gerçekten çok güzel olmasını istedim. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Bu arada makyajıma her zamanki gibi MAC'in Studio Finish Concealer Dew paletiyle giriş yaptım ben. Önce yüzümdeki kusurları kapattım. Şu anda da göz altlarımdaki o koyuluğu bu paletteki yine kapalı ve açık rengi karıştırarak silmeye çalışıyorum. Bu adımdan sonra da Rimmel'ın Stay Matte isimli transparan pudrasını pudra fırçama alıyorum ve hem göz kapaklarıma hem de az evvel kapatıcı uyguladığım yüzümdeki bütün noktalara bu pudrayı birazcık geçiyorum. Şimdi sırada fondöten adımı var. Fondöten olarak bu makyaja uygun olacağını düşündüğüm MAC'in Face and Body isimli fondötenini seçtim. Çünkü Natalie Portman'ın canlandırdığı Padme karakterinin yüzü hem böyle ışıltılı hem de kadifemsi böyle çok doğal bir görüntüsü var. O yüzden yüzümdeki kusurları kapattıktan sonra bu fondötenin tamamen o görüntüyü vereceğini düşündüm. Burada gördüğünüz gibi eşit olarak yüzüme fondöteni yaydıktan sonra Beauty Blender'ımla yine içlerden dışarı doğru fondöteni eşit bir şekilde yediriyorum. Birazdan bitmiş halini göreceksiniz ama videonun başındaki o makyajsız halimle kıyasladığımda ne demek istediğimi anlayacaksınız fondötenle ilgili. İşte bundan <laughs> bahsediyorum. Bence gerçekten çok iyi görünüyor. Şimdi T bölgeme yine Rimmel'ın Stay Matte isimli pudrasını geçiyorum. Hem o canlılığı söylediğim gibi yine kaybetmek istemiyorum. Hem de parlama yapacak bazı bölgelerin önünü kesiyorum. Şimdi de MAC'in Painterly Paint Pot'unu göz kapaklarıma uygulayacağım. Ben bu adımı hem göz kapaklarımı nötrlemek için hem de az sonra uygulayacağım fara baz olması bakımından gerçekleştiriyorum.
Sıra geldi fara. Bunun için The Balm'ın Meet Matte Nude paletindeki Matt Johnson isimli rengi uygulayacağım. Karakterdeki o mu bilmiyorum ama gerçekten çok benziyor. O yüzden bu rengi seçtim. Farı uygularken de böyle kaşımın bittiği hizaya doğru, yukarı doğru bir çizgi çekiyorum. Böyle eyeliner çizgisi gibi. Daha sonra da aynı çizginin bittiği noktadan crease bölgeme doğru tam değil de böyle, e, yarısına, hatta ortasına bile gelmeden o çizgiyi uzatıyorum. Daha sonra da bunu biraz daha belirginleştiriyorum ve birazdan karıştırma fırçamla bu rengi dağıtmaya başlayacağım. Ve başlıyorum. Şu an bu keskin olan far görüntüsünü ne kadar dağıtırsam o kadar natürel duracak. Çünkü gerçekten karakterde de böyle duruyor. Nasıl anlatayım? Kirli, gri, mavi gibi belli belirsiz gayet natürel bir far var Padme'nin gözünde. Bu arada aynı karakterin serinin ilk filmlerindeki makyajları da bir o kadar belirgin ve imza makyajlar. Yani bu ne kadar doğal bir görünümse onlar da bir o kadar ben buradayım diye bağırıyor. Eğer, e, bakmadıysanız ya da daha önce rastlamadıysanız muhakkak internetten bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi iki gözüm arasındaki farka bakacak olursak hala diğerinin, e, karıştırma fırçasıyla dağıtılmaya ihtiyacı var. Tam olarak söylemek istediğim bu aslında. Ne kadar dağıtırsam o kadar natürel ve homojen duracak. Aynı farı alt kirpik diplerime de geçiyorum. Şu an bu gözüme uyguluyorum ama az evvel ben konuşurken diğer gözüme de uygulamıştım. Şimdi gözlerimin hem biraz daha aydınlık hem de biraz daha büyük görünmesi için yine karakterdeki gibi Sephora'nın ten rengi kalemini uyguluyorum. Daha sonra da MAC'in Coffee isimli böyle acı kahve olan göz kalemini üst kirpik diplerime geçiyorum. Bunu bir fırça yardımıyla dağıtacağım için öyle belli belirsiz uyguluyorum. Kesinlikle keskin net eyeliner çizgisi gibi uygulamıyorum. Şimdi sıra diğer gözümde. Az evvel ne yaptıysam aynısını bu gözüme de uyguluyorum. Adım adım gittiğim için şöyle karakterime tekrar bir bakıyorum. Pek benzemiyoruz şu an ama umarım sonunda bu görüntüyü elde ederim. Bu arada fotoğrafa bakarken fark ettim ve hemen küpelerimi çıkardım. Çünkü tabii ki Padme'de küpe yok. Sırada kaşlar var ve Natalie Portman'ın kaşları tam olarak böyle gözüküyor. Ama ne yapabilirim? Benim kaşlarım onunkine benzemiyor. Yine elimden geldiğince benzetmeye çalışacağım. Boşluklarını doldurup hızlı bir şekilde kaşlarıma şekil veriyorum. Ve sırada kesinlikle bu makyajın star ürünü var. Tata! Max Factor'ın özel koleksiyon ürünü Star Wars maskarası. Şimdi de küçük bir şov zamanı.
Minik performansımı sergiledikten sonra Jedi'lığı Jedi'lara bırakıyorum ve makyajıma geri dönüyorum. Ama umarım beğenmişsinizdir. Çünkü söylediğim gibi bütün bu efektleri, bütün bu konsepti sizin için hazırladım. Bu arada bu maskaraya gerçekten bittim. Filmlerine aşık biri olarak bu koleksiyon ürünü hayatım boyunca saklayacağım. Şimdi bronzer işlemine geçiyorum. Natalie Portman'ın da yüzünde böyle şeftali tonlarında çok doğal yine bir renk var. O yüzden ben de MAC'in Bronzing Powder'ını uyguluyorum. Üstümde tıpkı Padme'ninki gibi büstiyer tarzı bir şey olduğu için ve strapless olduğu için çok ama çok hafif köprücük kemiklerime de geçiyorum bu bronzer'ı. Tam olarak Padme gibi görünmeyi kafama koyduğum için Sephora'nın kontür kitini alıyorum ve burnuma çok hafif bir kontür uyguluyorum. Yine bu görüntüyü tamamlamak için burun kemiğime True Match uygulayıp Beauty Blender'ımla dağıtıyorum. Bu arada Padme'nin fotoğrafına baktığımda dudaklarında çok ama çok hafif bir renk var. Böyle birazcık kırmızımsı gibi. Bu renge yakın bir renk elde etmek için mac Chili uygulayacağım ve lip balmımı çıkarmayacağım. Böylelikle ikisi karışıp doğal bir görüntü oluşacak. Gördüğünüz gibi parmaklarımla ve pıt pıt hareketlerle dudağıma uyguluyorum. Şu an biraz kırmızı gibi görünüyor farkındayım ama o asla öyle kalmayacak. Çünkü hem dudaklarımla yediriyorum hem de parmağımla dağıtmaya devam ediyorum. Ta ki o doğal istediğim kendiliğinden pigmentli gibi hafif kırmızı rengi elde edene kadar ve bence başardım. Yine fotoğrafta Natalie Portman'ın bir beni olduğunu hatırlayıp aynı beni kendime yapmaya karar verdim. Bunun için de MAC'in yine bendeki kahverengi kalemi olan Coffee'yi elmacık kemiğimin üstüne tam olarak Natalie Portman'ın yüzünde olduğu yere uyguluyorum. Bunun için hem elimle hem de Beauty Blender'ımla biraz bu beni silikleştiriyorum ki doğal olsun. Ve işte bu kadar. Makyaj adımımı tamamladıktan sonra sırada saçlar var. Benim az evvel duştan çıkmış saçlarım biraz e, elektrikli ve dağınık görünüyor, farkındayım. Ama ekstra bir fön çekmeye gerek duymadım veya düzeltmeye. Çünkü Natalie Portman'ın saçları da son derece doğal duruyordu. Yaptığım saç modelini de anlatacak olursam, e, öncelikle saçlarımı ortadan ikiye ayırdım ve kulak hizasında hem sağdan hem soldan iki adet saç tutamı bıraktım. Daha sonra da bu tutamları twist şeklinde sardıktan sonra arkadaki at kuyruğunun çevresinden geçirip tel toka yardımıyla tutturdum. Şimdi yapmaya çalıştığım, topladığım saçlarımdan iki tane farklı örgü çıkarmak. Önce ilk tutamı örüyorum ve daha sonra ördüğüm saçı elimle gevşeterek iyice açıyorum. Daha sonra da ikinci tutamı örmeye başlıyorum. Son tutamımı da hızlı bir şekilde ördükten sonra yine elimle gevşetiyorum ve az evvel ördüğüm saçın çevresinden geçirip uçlarını aynı tokayla tutturuyorum. Göründüğü gibi son derece basit. Normal bir şekilde topladıktan sonra örebilirdim ama ben biraz daha farklı görünmesini istediğim için böyle yaptım ve tam olarak böyle göründü.
Peki bitti mi? Hayır. Sırada en sevdiğim yer olan aksesuarlar var. Önce Padme'nin, e, tıpkı o look'undaki gibi eldivenlerini takacağım ben de. Bu uzun deri eldivenleri, bu büstiyeri ve bu aksesuarı bana canım arkadaşım Senem yaptı. Ona buradan tekrar teşekkür ediyorum. Kendisi bu konularda gerçekten çok yetenekli. Ve o da benim gibi Star Wars hayranı olduğu için bunları yaparken asla zorlandığını düşünmüyorum. Boynuma da bu çok şık, çok zarif bulduğum aksesuarı da taktıktan sonra gerçekten galaksiler arası bir stil elde ettim. Tıpkı Natalie Portman gibi. Ve finalde yine karakterin alnındaki o gümüş aksesuarı bu taçla sağlıyorum. Bence gayet benzedi. İşte fotoğrafı, siz karar verin. Sizin için hazırladığım bu konsept makyajı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Güç sizinle olsun kızlar. Hoşça kalın.